Miniş kasabası vs Minişmar. İyi seyirler. Bu Minişmar'a bayılıyorum. Hem yeni miniş gelecek hem de arkadaş dolu ve sevgili. Sevgi dolu. O yüzden dolayı Minişmar çok güzel bir miniş diğeri. Bu Minişmar'da her zaman gökyüzüne bir kuş uçuyor ama bir türlü uçamıyor. Haklısın. Bence yere çakılmış. İşte bir kere ona öyle karışmayın. O da bizim gibi bir kuş. Biz kuş değiliz bir kere. Biz kuş değiliz bir kere. Tamam. Ben de kuşum. Ay tamam be. Sabahtan beri dur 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 dur. Yeter artık. Bir de sen de şuradan artık insene. Allah Allah. Asıl senin ablamın yerini bozdun. Çocuklar, anneniz daha gelmemişken lütfen böyle bağırışmayın. Kızıyorum ama. Evet kardeşlerim, böyle yapmayın. Evet abiyim. <laughs> Tamam, senin söylemene gerek yok kardeşim. Onlar çok dedikoducular ve sürekli ağaçlarıyla bahsediyorlar. O yüzden hiç güzel değiller. Evet. Tüm herkes zaten kanatları var diye hava atıyorlar. Biz de kanatlarımız var. Üf, tamam be üf. Hiç şu fotoğrafta bir tane bile güzel çeken olmadı beni. Her zaman çirkin çektiler. Sürekli kendilerini çekmişler neredeyse. O yüzden dolayı boş boşuna tırmanıyormuşum ben. Bunu öğrendim bugün. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz, ne yapalım? Sabahtan beri ders çalışıyorduk. Gerçekten mi? Evet, siz de Roblox oynamadınız mı? Yo. Ay ben dünden beri Roblox oynuyorum. Yeter, bence çok fazla yapma. Çirkin. Sensin çirkin. Allah Allah. Benimle böyle konuşma canım. Neden konuşmayayım? Çünkü benim babam Minişmar'ın başkanı. O yüzden de bağırma. Seni şehirden atarım ve köylü olursun. Ay çok korktuk. Senden 2 yaş büyüğüm. Ben 10 yaşındayım. Sen ise 5 yaşındasın. Nerede 5 yaşındayım? 9 yaşındayım ben. Bak bir yaş küçüksün o zaman. Ay havalı. Aynen. Tamam kardeşim, ağlama artık. Lütfen ağlama. <laughs> Annem ne zaman gelecek? Çok korkuyorum. Ya ablam var yanında, bağırma.
Tamam abla. Sabahtan beri abla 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 yeter ya, ben de ablamı özledim bir kere. Tamam tamam. Aa, düştüm. Abla gidiyorsun. Gitmiyorum. Evet Limon kardeşim. Hadi biraz daha kalp yapalım. Tamam oldu mu? Oldu galiba. Evet oldu, çoktan olmuştu. Ay canım benim. Gerçekten sen sıfır alıyorsun arzıma. Zaten şimdi alamadığım bir şey yok ki. Aynen alamıyorum hiçbir şey. Şimdi miniş kasabasına. Bir sürü yiyecek satıyorum ama hiç kimse almıyor. Almıyor, almıyor. Neden almıyor? Arkadaşlar bir yerden bir ses geldi. O sesi bilmiyorum. Dışarıdan geldi. Pencerem açıktı. Evet. Bu yiyecek de hazır ama elim yapıştı. Olamaz. Tamam. Düzelttim. Bir sürü dondurma satıyorum. Ve bir sürü şu iki çocuk da bir türlü alamıyor. Ne güzel. Bir tane dondurma seçti. Ve onların da parası var. <laughs> Ya kankita ya, gerçekten o filmde 4. sezonu hatırladın mı? Hatırladım hatırladım, hatırlamaz olur muyum hiç? Üf, ne kadar korkunçtu öyle. Bence hiç de korkunç değildi. Aynen, dersler gibi çok kötüydü. Ay siz sabahtan beri neyden bahsediyorsunuz? Dersleri laf etmeyin. Dersler çok önemli. Evet ablacığım anlat. Sonra Pamuk Prenses'in sevdiği olan oğlanla evlenmesine izin vermişler. Ve ailece yaşamışlar. Woohoo! Ay, kim pasta yapıyorsa gerçekten harika. Ben yapıyorum, elim harika. Aynen elin uğurlu. Aynen uğurlu benim elim. Şimdi şunu mu sürelim? Bence o böcek böcek. O yılan yılan. Ne yılanı be? Hiç burada yılan olur mu? Haklısın. Bu fondöten olmalı. Aynen bir sür bakayım. Güzel oldu. Bence çok kötü oldu. Bir de şu ruju sür. Of, kırmızı bana çok yakıştı. Bana da mavi yakıştı. Hiç belli olmadı bile seninki. Of. Ya kızlar ben gerçekten tek takımı artık sevmiyorum. Nasıl tek takımı istemiyorsun? Diğerleri hep berbat. Neresi berbat be? Onlar bizim gibi miniş. 3. sınıftayız, bize hava atma. Bir sürü kişi 3. sınıfta. Aynen. Üf, her zaman senin yüzünden oluyor zaten. Hiçbir zaman mutlu olamıyorum senin yüzünden. Hadi bebe sana ne yaptık? Aynen. Ay, İçeri çok dar. Biliyordum zaten. O yüzden de kapıda duruyor herkes. Sen sadece orada duruyorsun. Üf, tamam o zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like yazmayı ve zil tuşuna basmayı, yorumlar yazmayı unutmayınız. Güle güle arkadaşlar. Eğer bu bölümün devamını izliyorsanız 20 bin, 20 tane 100 bin 100 bin 100 bin abone istiyorum arkadaşlar. Bu bölümün ikinci bölümü çok yakında. Güle güle arkadaşlar.